Ayrılırsan barışalım, kumru gibi koklaşalım. Esmerim güzelim, tatlı dilim, ben yanıyorum. Aman Allah çok seviyorum. Esmerim güzelim, tatlı dilim, ben yanıyorum.
Alo!
Aman Allah çok seviyorum. Bir gün gelin olacaksın, beni çok arayacaksın. Ben ağlayıp inledikçe sen Allah'tan bulacaksın. Esmerim güzelim, bu dilim, ben yanıyorum. Aman Allah çok seviyorum. Hoppa! Esmerim güzelim, bu dilim, ben yanıyorum. Aman Allah çok seviyorum.
Nasıl? İyi değil mi?
Oh, çok Bravo.
Bravo. Bu muhabbetleri Deniz İzmir'de özlüyormuş da.
Evet. Ben siz burada eğleniyorsunuz, bir de rakı masasında resim